Merhaba arkadaşlar, Gözde hissesini inceleyeceğiz. Gözde hissesinin e, daha öncesinde incelemesini yapmıştık. yirmi beş Aralık iki bin yirmi iki tarihinde. E, yirmi beş Aralık neresi bakalım? Şurası arkadaşlar. Yani biz bu mumda incelemesini yapmışız arkadaşlar. Ee, ve daha sonrasında yükselişine bakalım. Ne kadar yükselmiş? yüzde kırklık bir yükseliş yapmış arkadaşlar. Güzel. Kayda değer güzel bir e, kar bırakmış. Ve daha sonrasında bu karı geri almış. Ee, arkadaşlar e, tek yanıldığımız nokta buradaki en güçlü destek seviyesi arkadaşlar. on sekiz seksen, on sekiz kırk beş civarı arkadaşlar. Burada yanılmışız. Bu yanılmamızı e, düzeltmemiz gerek. E, yani şuradaki kırmızı mumu baz almış arkadaşlar. Burayı şurayı baz almış arkadaşlar. Yani on beş yirmi dokuz civarı. Burada e, yükseliş, e, pardon, düşüşün bittiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Tek beni tedirgin eden nokta burayı baz almış demiştim ya. on beş yirmi dokuz. Yani burası zayıf bölge. Destek alınabilecek bir bölge değil. Ama bunu bir dolarda bir bakalım. Kesinliğini öyle söyleyelim arkadaşlar. T L'de orası zayıf bölge. Dolarda bir bakalım. <clears throat> Dolarda bakalım. Dolar, dolar, dolar. Evet. Evet. Dolarda çok güçlü bir bölge arkadaşlar. Dolarda çok güçlü bir bölge. Yani hiçbir zaman tek taraflı bakmayacağız olaya. Ama yine burada bir yanılmışız. Maksimum düşebileceği seviye diye kesin söylemişimdir yani sıfır nokta seksen dokuz sent civarı demişimdir. Ama orayı da şu bölgeye göre söyledim arkadaşlar yani söylemişimdir, kesin söylemişimdir. Şuradaki işlem yoğunluğuna göre söylemişimdir. Ama geçmişte şurayı direkt belirleyelim. Yani yanılabiliriz arkadaşlar. Yani biz yanılma payını en aza indirmeye çalışıyoruz. Evet. Keşke o bölgelerden de bir şeyler söylemiş olsaydık. En azından bilgi sahibi veyahut da işlemlerimizi ona göre açar, ona göre kapatırdık.
Burası dönüm noktası arkadaşlar. Yani buradan aşağıya inerse de yani hisse çok aşırı derecede bedavalaşır. Yani almayanı döverler cinsinden olur. Şu an bu hisse gayet makul bir seviyede. Ee, ve ilk görmek istediği hedef bölgesi de bir elli üç sent civarı olur arkadaşlar. bir nokta elli üç sent civarı olur. Bunu tekrardan söyleyelim, hatırlatalım. Haftalar bir alalım, geçmişine de bir bakalım. Evet. Ay, lan çizgiyi oynattı. Burada farklı söyleyebileceğimiz şey var mı ona bakıyorum arkadaşlar. Şimdi şunu da ekleyelim bu videoya. Arkadaşlar bu bir nokta elli üç sent demiştik ya. Yani görmesi gereken asıl hedef demiştik ya. Ee, burayı muhtemelen kırma çalışmasına girecek. Neden? Bakın bir, iki, üç ve şurası dört arkadaşlar. Yani burayı dört kere zorlamış ve beşinci de muhtemelen kırmak isteyecek. Yani şu bölgede çalışma yapıp yukarı yönlü hareketine devam etmek isteyebilir. Ee, bu bir nokta elli üç sent civarına yaklaştığında hisseyi bana tekrardan hatırlatırsanız ben bunu tekrardan inceleyip sizi bilgilendirmek isterim. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Ee, herkese bol kazançlar diliyorum.